Avni Gemici Ortaokulu'ndan müdür.
Ne zaman geldiniz?
Geçen sene ben bu okulun müdürü
Avni Gemicioğlu İlköğretim Okulu Müdürü Enver Avdal ve Okul Aile Birliği yöneticileri Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik'i ziyaret etti. Okulun bakım ve tadilat işleri için belediyeden istedikleri desteğin hemen yerine getirilmesi nedeniyle teşekkür ziyaretinde bulunduklarını kaydeden Avni Gemicioğlu İlköğretim Okulu Müdürü Enver Avdal, Şehzadeler Belediyesi'nin her zaman yanlarında olduğunu, bir dediklerinin iki edilmediğini ifade etti.
Sizler hani bize çok çok yardımcı oldunuz. Bir dediğimizi iki etmediniz. Birçok hani kapı kolundan, pencerelerden, boya badana işlerinden her şeye kadar A'dan Z'ye bütün tamiratımızı, tadilatımızı yaptı arkadaşlar sağ olsunlar. Çok çok teşekkür ederiz her şey için. Hem çocuklarımız adına, hem öğretmenlerimiz adına, okulumuz adına, mahallemiz adına, herkesin adına teşekkür etmek için geldik bugün.
Şehzadeler Belediyesi'nin ilçedeki tüm okullara belediyenin kurulduğu günden beri ciddi destekler verdiğini hatırlatan Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Okulumuzdan gelen talepler üzerine de Avni Gemicioğlu'nun bakım ihtiyacı, boyama, badana ihtiyaçlarını belediyemiz ekipleriyle yerine getirdik. İnşallah şu pandemi süreci sonlansın da okullarımız çocuklarımızla buluşsun, şenlensin.
İnşallah.
En büyük arzumuz budur. Ve bu noktada fedakarca hizmet eden okul idarecilerimize, tüm öğretmenlerimize, yine okulumuzun en büyük desteği olan aile birliğine, onun yönetimine ve tüm velilerimize teşekkür ediyorum. Yavrularımıza başarılar diliyorum.